Birinin acı çektiğini anlamak ona verebileceğiniz en iyi hediyedir. Anlayış sevmenin öteki adıdır. Anlamıyorsanız sevemiyorsunuzdur. İlgi enerjidir. Biri sana sevgi dolu bir şekilde baktığında seni besler. Geçici öfkelerimizle kalıcı aptallıklar yaparız. İsmini de kusura bakma koyarız. Her güçlü insanın arkasında ona başka bir seçenek bırakmamış bir yaşam öyküsü vardır. Haksızlık karşısında eğilmeyiniz. Çünkü hakkınızla beraber şerefinizi de kaybedersiniz. Asla sessizliği cehaletle, sakinliği kabullenmeyle, nezaketi zayıflıkla karıştırmayın. Merhamet ve hoşgörü zayıflığın değil, güçlülüğün işaretidir. Bir insan üzülmek yerine akıllanmayı tercih ettiği zaman ondan korkun. Çünkü söyleyecekleri can yakabilir. Işığını başkalarıyla paylaştığında kendi ışığından bir şey kaybetmezsin. Aksine ışığın harlanır, büyür ve karanlığı dindirir. O elbiseyi sonra değil, şimdi giy. O gezintiye sonra değil, şimdi çık. O kitabı sonra değil, şimdi oku. Onu özlediysen sonra değil, şimdi ara. Çünkü hayat sonraya kalmaz. Hayat planları beklemez ve hayat sonraları hiç sevmez. Her zaman pozitif olmak zorunda değiliz. Bazen üzgün, kızgın, sinirli, korkmuş ve endişeli hissetmek tamamen normaldir. Duygulara sahip olmak bizi olumsuz bir insan yapmaz, bizi insan yapar.